Yaptığı yeniliklerle mobilya sektörüne damga vuran Anka Home Furniture yeni dönem için yine fark yaratan ve özel dizaynlarla karşımıza çıkıyor. Firmanın direktörü Bülent Öz programımıza konuk oldu ve çalışmalarından bahsetti.
Yeni dönemde yenilikleri takip etmek için Anka Home Furniture'a geldik efendim. Londra'nın Edmonton bölgesi Fore Street'teyiz. Anka Home Furniture'ın direktörü de Bülent Öz bizlerle birlikte. Yeni dönem yenilikler dedik. Görüyoruz ki siz aslında yeni döneme hazırlanmışsınız Bülent Bey. Yeni koltuklar değil mi? Nasıl gidiyor onu soralım isterseniz.
Hoş geldiniz. Yeni yayın döneminizde size başarılar diliyorum. Gayet başarılı bir program hazırlamışsınız. Devamını diliyoruz. Canı gönülden izliyoruz da. Şimdi Anka Home Furniture olarak yeniliğin adresiyiz. Evet. Dünyada üretilen bütün modelleri, yeni kumaşları, yeni koltukları, yeni yatak odalarını, yani mobilya ile ilgili yeni ne varsa biz bunu çok yakın takip ediyoruz. Daha önce de anlatmıştım size. Dünyadaki bütün fuarlara katılıyoruz. Dünya mobilya sektöründe nereye gidiyorsa biz de orada öncü olarak, Türk mobilyacıları içinde öncü olarak bulunuyoruz ve bütün yenilikleri mağazamıza getiriyoruz. Şimdi kötü bir dönemden geçtik, pandemi dönemi. İşte bu arada tatil yaptı insanlarımız, geri döndüler, okullar açıldı. İnşallah yeni bir dönem, yeni bir sezon diyoruz. Sağlıkla, mutlulukla. Biz bu dönem için hazırlıklarımızı tamamladık. Yeni ürünlerimiz her ay, her konteynerde yeni modellerimiz geliyor ve biz de sizin de dediğiniz gibi her ay mağazamızı yeniliyoruz. Yeni bir sürü ürünümüz daha bugün sabah indirdik konteynerimizi. Yeni masalarımız ve yeni sandalyelerimiz, yeni modellerimiz hepsi geldi. Yeni koltuklarımız geldi yine. Bunlar yavaş yavaş mağazamıza gelecek.
Onun dışında yine farklı planlar var sanırım. Onu önümüzdeki haftalarda yine paylaşırız. Aslında her işte yenilik önemli. Var olan çizgiyi bir tık üste çekmeye çalışmak değil mi? Bu da başarıyı getiriyor sanırım. Bununla birlikte tabii ki satışlarınızda da farklı kampanyalar uyguluyorsunuz. Yine bu dönemde de bu yeniliklerin yanında bunlar da devam edecekler mi?
Evet, bu yeniliklerin yanında akıl almaz bir kampanya yaptık. <laughs> Şöyle ki bizim işte 695 pound değeri olan akıllı sehpamızı koltuk takımı alan her müşterimize hediye ediyoruz.
Biraz önce efendim biz burada çekim yaparken müşterinin bir tanesi koltuk takımı aldı. Yanında sehpayı da götürdü. Onun dışında yine yemek masası da aldı. Güzel bir alışveriş oldu sanırım.
Evet. Şöyle ki işte yemek masası ve sandalye, altı sandalyesi 4 alternatifli 1100 pound'a veriyoruz. Sadece altı sandalyeyi alsa insanlarımız 1134 pound ediyor. Biz masayı içinde 1100 pound'a veriyoruz. Koltuk alana akıllı sehpa veriyoruz. Yatak baza başlık set alan müşterilerimize memory foam, gerçek memory foam, ortopedik yastık hediye ediyoruz.
Bunları hediye ederken bizim maliyetlerimizdeki artışı biz perakende satış fiyatımıza yansıtmıyoruz. Yani 6 ay önce bu koltuğun fiyatı neyse bugün de aynı. Ekstra yıl sonuna kadar bu hediyeleri vereceğiz. Bu hediyeleri vermedeki amacınız ne? Niye durduk yere hediye veriyorsunuz diye sorarsanız, sektörel olarak piyasadaki mobilyacı niteliğindeki arkadaşlar işte en ucuz halıyı, en kötü sehpayı koltuk alana bunu veriyoruz, koltuk alana şunu veriyoruz diye müşterilerin kafasını karıştırıyor. Her gelen müşterimiz bize diyor ki ya işte herkes hediye veriyor, siz hiçbir şey vermiyorsunuz. Evet, biz 1,5 sene oldu açılalı ve hiç hediye vermedik satışlarda. Vereceksek de layıkıyla vermemiz gerekiyordu. Bizi ciddi anlamda bu hediye verme olayı zorladı. Ki verilen hediyelerin içeriğini ve maliyetini biz biliyoruz zaten. Biz de madem öyle bir güzellik yapacağız, attığımız taş yerini bulsun, <laughs> hediye öyle olmaz, böyle olur dedik. <laughs> Helal hoş olsun bizden yana bütün müşterilerimize. Evet, bize maliyeti, ciddi maliyetleri var. Fakat hiç önemli değil. Anka Home Furniture'ı tercih eden insanlara buradan gerçekten teşekkür ediyorum. Geçen sene alışveriş yapmış, memnun kalmış ve ikinci alışverişini yapan müşterilerimiz var. Onlar zaten bizim bu yolda ne kadar doğru yürüdüğümüzü, ne kadar doğru işler yaptığımızın bir göstergesi. Yolumuza fener tutuyorlar, ışık tutuyorlar. Gerçekten onlara da teşekkür ederim, minnettarız. En iyi ürünü en iyi fiyata, en iyi hizmette vermek için gayret ediyoruz. 22 yılın tecrübesini, bütün birikimini buradaki insanımıza, buradaki halkımıza sunuyoruz. Yanılmasınlar, üzülmesinler. Geçmişte yaşanan olaylar malum, ortada. Bir ay gibi bir sürede teslimat yapıyoruz. Maksimum 6 hafta. Bakın bugün alıyorsunuz, Ekim'in 20'sinde 25'inde evinizde. Şimdi Anka Home Furniture'ı ayıran en büyük özelliği de söyleyeyim. Anka Home Furniture'dan alışveriş yaptığınızda koltukta, dolapta istediğiniz ölçü, evinizde hani 1.20 mi? 1.20, 1.60 mı? 1.60, 2.30 mu? 2.30. Her ölçü ürün üretebiliyoruz. Bunu İngiltere'de değil dünyada sayılı insanlar yapar. Bu çok önemli bir etken ve bununla ilgili fiyat farkı almadığımız gibi 6 haftada ürünü de teslim ediyoruz. Yani ürünü gelip beğeneceksiniz, evinizin ölçüsünü mimar alacak, ölçünüze göre yapılacak ve bu Türkiye'de üretilecek. 6 hafta içinde fiyat farkı ödemeden evinizde olacak.
İstediğin renklerde.
İstediğin renklerde. Bu bir nimet. Bu nimeti <laughs> Mevlam vermiş. Biz de halkımıza, insanımıza hiçbir ücret farkı almadan hizmeti sunduk.
Harika. Yani diyorsunuz ki Edmonton 4th Street'e geldiklerinde Anka Home Furniture mağazasına uğradıklarında muhakkak hem zevklerine hem de evinin ölçüsüne göre bir şeyler bulabilecekler. Bunun yanında hediyelerle birlikte.
Kesinlikle bizim teslim süremiz 10-12 hafta değil.
Teslim süremiz maksimum 6 hafta. Bizim her ay konteynerimiz doluyor ve çıkıyor. Dolmasa da çıkartacağız. Hani böyle bir karar aldık. Ha, bugüne kadar da hiç boş gelmedi. Bizim her ay konteynerimiz geliyor. Bir ay gibi bir teslim süremiz var. Ve yine söylüyorum, istediği ölçüde, istediği renkte, istediği kalitede hediyesiyle birlikte.